Etkilenmişler. Riens hemen kaçacak da iki oyuncu site içerisinde savunma yapıyorlar. Paura burada X Factor. Ne çıkartabilecek? Easy. Çok zorlansa da 2 headshot, 3 headshot.
Pora! Oo!
Paura! Tek başına inanılmaz bir savunma yapıyor.
Müthiş!
Ace gelecek mi? Burzi'nin 33 canı var. Paura arıyor ve Paura Ace'i buluyor.
Olağanüstü.
Bela!
Harika bir ace. Yani ilk spreyi kaçırdıktan sonra pozisyonu tekrar kendine harika oluşturdu. Ve yani tek bir noktadayken 4 vurabilmek hiç kolay bir iş değil. Kimse Paro'ya yanıt veremedi. Ardından şu ana kadar 6 kill çıkardı bu haritada. 5 kill alıyor bu roundda.
Flash'ı vardır bak.
Bir düşman kaldı.
Oo. Flashing sight now. Oh, I flashed it. Dead play. One more dead. One more flashing.
One enemy remaining.
Oh, that's my soldier right there.
Love rakibini gördü ama sıkışmış vaziyette çıktı. İpot'un da ultisi var burada. Bayağı hasar var. 2'ye 1 değişimde. Galacticos bundan memnun ama Destructive'in canı 11'e kadar geldi. İpot'un canı 6. Bu roundda nasıl oynayacaklar? Glove yok. Can tazelemesi yok.
Evet, Sterben. Şimdi B plantini aldı. 3 oyuncu da B'ye yakınlardı. Ve şimdi Sterben'den açılan bir Viper ini var. Destructive zaten canı az. İne girmekten çok fazla çekinmeyecektir ama Cydrex Destructive buldu. Bu arada hemen isteyenleri kullandı. Genovice'in yeri belli oldu. Five Star'da kapıyı açıp kapatıp dikkat dağıtmaya devam ediyor. Sterben İsteyenlerin arkasından çıktı, potu buldu. Five Star şimdi yetenek etkisinden çıkmayı bekleyecek. Genovice yavaş yavaş geliyor. Yani 4 savunma oyuncusu Galacticos'un tek tek gelince aradığı sahne buydu zaten.
Aa, az kalsın.
Şimdi Five Star 1 vs 1'e kadar getirdi Sterben'le beraber. Çok fazla zamanı yok, atladı ama öyle bir atladı ki.
Aldım linki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Bir düşman kaldı.
Operatör ultili. Nerede bilmiyorum. Info?
No info.
Where's Spike?
No info.
Onun da infosu yok. Kanka çocuk 07 gidiyor.
Olabilir.
Spike yerleştirildi.
Ama trollemiyormuş. Operatörü var. Ultisi açık.
Ay ay ay. Ha, yeni Vandal'dan aldım sana.
Bende var ki. Benim zaten o.
Ben geri koyuyorum.
I'm so
Up dead.
I have ult and I'm low.
I can flash canteen if you wanna pick there.
Can you flash? Can you flash?
No, no.
Off your feet! I'm stunned and ulted.
I stun canteen. I have aftershock. I will
It's okay, I have ult. Let me ult first.
One enemy remaining.
Okay. City left.
No! Why is that not the hit?
Out heaven, out heaven.
Two heaven, two heaven, two heaven out.
Spike down A. Poison's off. One enemy remaining.
Oy oy oy.